Kırsal yaşamda en çok kültürel etkinliklerin özlemini çekiyorum. Bu Assos bölgesinde özellikle tiyatro, sinema, konser etkinliklere ulaşmak çok zor oluyor. Uzak mesafelerde. Yani Assos ve çevresindeki bölgede kesinlikle kültürel faaliyetler yok. Tiyatro, sinema ya da konser organizasyonu düzenlenmesini ben kendi şahsım adına çok isterim. Yani bu bölgede gençlerin de vakitlerini geçirebilecekleri kültürel etkinliklerin olması gerçekten çok güzel olacaktır. Şehir tiyatroları olsun, çok fazla katılım sağlanacaktır. Buraya yerleşen İstanbullular olur, yerli halk olur, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden buralara yerleşen insanlar, herkes bu tür faaliyetlere destek verecektir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten burada kültürel faaliyetlerden çok uzaktayız. Yani tiyatroya gitmeyeli bayağı bir zaman oldu. Gerçekten eksikliğini hissediyoruz. Buralarda tiyatro, sinema, konser faaliyetlerinin düzenlenmesini istiyoruz.